Ben ne diyeyim? Bu haksızlık. E, abi valla Cenab-ı Allah bunu kabul etmez. Kim olursa olsun. Değil mi? Can candır. E zaten bundan Müslümanın arkasındadır. Ne yaparlar? Başka ondan başka ne yapacak?
Tabii ki biz Müslümanlık olduğu, tabii biz onlara tabii, tabii ki taraftarız. Yani Müslümanlara taraftarız. Onlara yapılan hakaret bizlere hakarettir. Yani bizim hükümetimizin de elinden ne gelirse bu Mısır hükümetine karşı yardımcı olması lazım. Tabii canım, tabii. Tabii mutlaka.
Tavrını net olarak ortaya koyması lazım.
Evet, tabii de hemen orada tavrını ortaya koyacak bir Müslüman devleti, Türkiye Cumhuriyeti Müslüman devleti olarak tavrını ortaya koyması lazım.
Askeri junta hiç yere yapıldı. Müslüman zaten birbirini yok etmeye başlamış. Dava budur. Marta anladın, hepsi birbirine düşmüyor ve bu akıbet Türkiye'nin başında da olacak. Böyle giderse. Anladı babam. E artık ordu, ordu anladım buna alakadar olacak. Yoksa Tayyip Erdoğan bir şey yapamaz. Kesinlikle. Millet birbirine düşmüş. Millet ikiye ayrılmış. Allah sonumuzu hayra çevre. Menderes'in zamanında aynı bile talebeler ayağa kalktı. İnkılap yaptılar. Menderes gibi adamı devirdiler.
Olsa, olsa ama din Müslümanı, mesela Müslüman hepsi bir olacak. Bir olacak. E, tabi bunları yani ciddi olarak Müslüman birbirine kardeştir. E, yardım yardım da aynı birdir. Ama öteki böyle karışacak, o Müslüman değil.
Onu söylemek istersen zaten çoktan bize, onları ajanı çoktan bize girmiş. Amerikan, İsrail hepsi bizim bizim içimizde karışmış. Ben hacca gittim, Amerikan konsolosu tam Medine Camisi'nin üstündeydi. Onun işi ne vardı orada o kalacaktı. Çoktan yani girmiş bizim içimizde işte hepsi ajan, onları ajanı, İsrail ajanı, Amerikan ajanı, hepsi İngiltere ajanı, hepsi bizim içimizde girmiş. Zaten tabii Müslüman mahvediyorlar. Müslüman nerede kaldı? O dedi ki biz hepimiz beraber olalım. Bu kafiri içimizde silerim. Öyle olması lazım. Bu bizim şeyi Mısır'ı yardım etmeli, Müslümanları yardım etmeli. Hepsi bir, bir birbirine olalım, bir birlik olalım. Hepsi odur işte. Şimdi birimiz, çoktan bir işimizdir. Çoktan bir işimizdir.